Şu an bu videoyu nereden izliyorsun? Otobüste mi? Evinde koltuğa uzanmış halde mi? Yoksa uykun kaçtı ve düşüncelerinin arasında bir çıkış kapısı ararken mi rastladın bu videoya? Belki bir ilişkiden, belki bir iş ortamından, belki de yıllardır çözemediğin insan davranışlarından yoruldun ve kendi sınırlarını yeniden çizmek istiyorsun. Eğer öyleyse doğru yerdesin. Çünkü bugün konuşacağımız şey, bir ömür boyu insanı hem yıpratan hem olgunlaştıran bir konu. İnsanlara saygın sonsuz olabilir, fakat sabrın sınırlı olmak zorundadır. Ve bunu Yungcu felsefenin derinlerine inerek ele alacağız. Hazırsan başlıyoruz. Öncelikle şunu bil. İnsanlara duyduğun saygı senin içsel yapının bir parçasıdır. Senin karakterinden, özünden, kültüründen, vicdanından doğar. Birine saygı duymak, onun haklı olduğunu kabul etmek değildir. Kendi değerlerine sahip çıkmaktır. Bu yüzden saygın sınırsız olabilir. Çünkü bu senin içsel kapasiten, senin ruhsal zenginliğindir. Fakat sabır sabır farklıdır. Sabır bir sınırdır. Sabır bir çizgidir. Sabır, Jung'un söylediği gibi ruhunun hayır deme hakkıdır. Jung der ki, bir insanın gerçek benliği sınır koyduğu yerde görünür olur. İşte bu yüzden sabrın sınırlı olmalıdır. Çünkü sınır koymayan kişi ruhunu koruyamaz. Şimdi gel sana bir soru sorayım. Hayatında kaç kez sırf iyi bir insan olduğun için susmak zorunda kaldın? Kaç kez insanlara saygı duymayı sabretmekle karıştırdın? Kaç kez ben güçlü olayım dedin ama güç adı altında kendini tüketmene izin verdin? Bu soruların cevabı senin hayat hikayenin başlangıcıdır. Ve her başlangıçta olduğu gibi kendi gölgene bakma zamanı geldi. Gölge Jung'un en güçlü kavramlarından biri. Gölge, içindeki tüm bastırılmış duyguların, söyleyemediğin hayırların, sınır koyamadığın insanların, içten içe seni yavaş yavaş tüketen yüklerin toplamıdır. Sen susarsın, gölgen konuşur. Sen sabredersin, gölgen biriktirir. Sen idare edersin, gölgen öfkelenir. Ve sabrın sınırını çizmeye başladığın an, işte o an gölgenin senden beklentisi karşılık bulur. Çünkü gölge senden şunu ister. Benimle konuş, beni dinle, bana bir alan yarat. Saygın sonsuz olabilir çünkü bu senin ışığın. Ama sabrın sınırsız olamaz çünkü bu gölgene ihanet olur. Bir insanın tahammül edemediği şeyler onun en büyük öğretmenleridir. Jung'a göre ruh, dayanamayacağını zannettiğin şeylerde şekillenir. Ama bu şekillenme, sınırsız sabırla değil doğru yerde artık yeter diyebilmekle olur. Çünkü ruh, kendi sınırını koruyarak büyür. Şimdi derin bir nefes al ve düşün. Hayatında kimler senin sabrının üzerine inşa oluyor? Kimler senden aldıklarını geri vermiyor? Kimler senin sessizliğini onay zannediyor? Bu kişiler aslında senin sabrını değil, kendi gölgelerini sana yüklüyorlar. Jung buna projeksiyon der. İnsan içindeki eksikleri, öfkeleri, beklentileri karşısındaki kişiye yansıtır. Ve sen sabrettiğin sürece o kişiler kendi gölgelerini senin üzerinden taşırlar. Bu yüzden sabrının sınırı hem kendinin hem karşındakinin gelişimi için bir zorunluluktur. Bu noktada çok önemli bir şey söyleyeceğim. Sabrının sınırı insanlara karşı öfken değil, kendine karşı şefkatindir. Sınır koymak bir saldırı değil, bir öz sevgi eylemidir. Şimdi videoya kısa bir ara gibi düşün. Eğer buraya kadar gelmişsen, lütfen bir beğeni bırakmayı ve kanala abone olmayı unutma. Bu uzun ve derin anlatıların devamı için desteğin çok önemli. Hadi kaldığımız yerden devam edelim. Gelelim döngülere, İnsan neden sürekli aynı insan tipleriyle karşılaşır? Neden sana saygı göstermeyenler tekrar tekrar hayatına girer? Neden sabrını zorlayan insanlar farklı yüzlerle çıkar karşına? Çünkü hayat, Jung'un söylediği gibi sana öğrenene kadar aynı dersi farklı öğretmenlerle tekrar eder. Eğer bir sınırı koymadıysan, o sınırı koyman için hayat yeni insanlar gönderir. Eğer bir yarayı kapatmadıysan, o yarayı iyileştirmen için benzer deneyimler sunar. Döngüler kırılmazsa sabır tükenir. Sabrı tüketen ise insanlar değil, senin kendine rağmen gösterdiğin sonsuz hoşgörüdür. Şimdi güçlü bir farkındalık zamanı, sabrın sınırsız olduğunda insanlar değil sen kaybedersin. Çünkü sarsılmaz görünen kişiye herkes daha çok yük bindirir. Sabrın olduğu sürece değil, sınırın olduğu yerde değer görürsün. Bu noktada Jung'un bir sözü var. İnsan, kendine rağmen iyi olmaya çalıştığında en büyük zararı kendine verir. İşte bu yüzden sabrın sınırlı olmalı. Çünkü sen ne kadar sınırsız olursan, karşındaki o kadar sorumsuzlaşır. Peki sabrını koruman için ne yapmalısın? İlk adım, içindeki gölgeyi kabul et. Benim de sınırlarım var. Benim de yorulduğum yerler var. Benim de hayır deme hakkım var de. İkinci adım, değerini içsel bir merkezden belirle. İnsanlara saygın sonsuz olabilir ama kendine saygın ondan daha büyük olmalı. Üçüncü adım, sabır testlerini fark et. Sana bilinçli veya bilinçsiz şekilde haddini aşan kişiler aslında ruhunun alarm sistemidir. Onlara kızmak yerine dur ve düşün. Bana ne öğretiyorsun? Dördüncü adım, hayır demeyi öğren. Çünkü hayır sabrın imza cümlesidir. Beşinci adım, kendini suçlamayı bırak. Sınır koymak kötülük değil, olgunluk göstergesidir. Ve son adım, kendine sadık kal. Çünkü dışarıya verdiğin saygı sonsuz olabilir. Fakat kendine verdiğin saygı daha da büyük olmalı. Eğer buraya kadar izlediysen gerçekten dönüşmeye niyetlisin demektir. O zaman senden küçük bir ricam var. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bunu ihtiyacı olan bir arkadaşınla paylaşmayı unutma. Senin desteğin bu yolculuğu daha çok insan için mümkün kılıyor. Şimdi kapanışa geliyoruz ama kapanış bir bitiş değil, bir yeniden doğuş kapısı olacak. Unutma, saygın sonsuz olabilir çünkü senin ışığın çok güçlü. Ama sabrın sınırlı olmalı çünkü sen de bir insansın. İnsan olduğun yerde yorulursun, hayal kırıklığı yaşarsın, kırılırsın. Ama sınır koyduğun yerde iyileşirsin, büyürsün ve özgürleşirsin. Jung'un dediği gibi, kişi önce kendinin efendisi olmalı, sonra dünyanın. Şimdi kendine şu soruyu sorarak bitirelim. Ben sabrımı mı büyütüyorum, Yoksa kendimi mi tüketiyorum? Cevap ne olursa olsun bugün burada kendi sınırlarının farkına varman bile büyük bir adım. Bu yolculukta ben yanındayım. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutma. Çünkü bu yolculuk yalnız yürünmüyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak ve unutma, saygın sonsuz olabilir ama sabrın bir çizgidir. O çizgi senin özbenliğindir.